Kaza, Sakarya'nın Pamukova'nın Mekece Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ahiler Mahallesi'nden Mekece'ye gelen ve bir süre mahalle kahvesinde oturduktan sonra evine gitmek üzere yola çıkarak bastonuyla yürüyen yetmiş iki yaşındaki M E M'ye elli dört R E beş yüz altmış iki plakalı otomobiliyle geri manevra yapan sürücü Z Ç çarptı. Çarpmanın etkisiyle yere düşen yaşlı adam yaralandı. M E M'ye ilk müdahaleyi çevredeki vatandaşlar yaptı. İhbar üzerine olay yerine yüz on iki acil sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralı, sağlık ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından Pamukova İlçe Devlet Hastanesi'ne, buradaki işlemlerin ardından ise Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenilirken jandarma ekipleri kaza ile ilgili inceleme başlattı. Kaza anı ise güvenlik kamerasınca saniye saniye kaydedildi. Görüntülerde bastonuyla yürüyen adama geri manevra yapan otomobilin çarptığı ve çarpmanın etkisiyle adamın yere düştüğü görüldü. Devamında ise sürücüyle çevredeki vatandaşların yaralı adamın yardımına koştuğu görüldü.